Günün verilerini değerlendirmeye dolar ve euronun geldiği son duruma göz atarak başlayalım. 18.27 ile yılın en yüksek seviyesi bugün itibariyle görüldü. 18 Ağustos'ta Merkez Bankası'nın 100 baz puan faiz indirimini gerçekleştirmesiyle 18 seviyesini aşan dolar kuru kademeli olarak 18.20'li seviyelere çıktı ve bugün 20 Aralık'taki tarihi zirve sonrası en yüksek seviyeyi gördü. Sene başı itibariyle yükseliş oranı da %35'e ulaştı. Küresel yüksek enflasyona karşı merkez bankalarının sıkılaşma sürecine girmesi, Fed'in de agresif faiz artışı politikası uygulamasıyla dolar göstergesi 110 seviyesini aşarak 20 yılın zirvesine çıktı. Euro'nun dolar karşısında yine 20 yılın en düşük seviyesine inmesi ve parite etkisiyle dolar gelişen ülke paraları karşısında yükselmeye devam etti ve yükselişi hızlanıyor. Yarın yapılacak Avrupa Merkez Bankası toplantısı ve 21 Eylül'de yapılacak FED toplantısında iki Merkez Bankası'nın da 75 baz puanlık faiz artışı yapması bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu süreçte farklı para politikası uygulaması Türk lirası üzerindeki baskıları her geçen gün arttırıyor. Hafta başında açıklanan orta vadeli programda 2022 yılı sonu dolar tahmini 16.62 olarak belirlendi. Gram altında güçlenen dolar endeksiyle düşüş yaşayan ons altın ve dolar TL'deki sıkışma etkili oluyor. Fiyat sıkışmasının bir süredir koruyan dolar TL kaynaklı gram altın daha çok ons altın bazlı fiyatlama içerisinde yer alıyor. Haftanın ilk işlem günü tüketici fiyat endeksi Ağustos ayında bir önceki aya göre %1.46 oranında artarken yıllık bazda enflasyon %80.21'lik oranda artış yaşadı. Veri sonrasında kurda yükselişler oldukça sınırlı kalırken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın parasal gevşeme programı kapsamında faizleri düşürmesi Türk lirası tarafında kayıpların korunmasına yol açıyor. Tüm bu bilgiler ışığında daha çok ons altın bazlı ivmelenen emtiada 1000 seviyesi alt kapanışların devamında aşağıda 990 ve 978 destek seviyeleri test edilmek istenebilir. Olası bir toparlanma ivmesi için ilk olarak 1000 TL eşiğinin aşılması gerekiyor. Bu seviye üzerinde ise alım potansiyeli 1020 direnci ile birlikte 1043 direnci eşiğine dek ulaşabilir.
Borsa İstanbul'daki gelişmeleri ve ekonomi yönetiminin konuya ilişkin açıklamalarını ekonomistlere soran Diken, BIST'teki pozitif ayrışmanın nedenlerini sorgulamış. İşte ekonomistlerin Diken'e yaptıkları yorumlar. Özellikle küçük yatırımcının şaşkınlıkla izlediği ve anlamlandıramadığı bu yükselişe ekonomistlerin getirdiği yorum konuyu anlama açısından son derece önemli. Borsada dolar bazında rekor olmadığını belirten Ali Ağaoğlu, sürdürülebilir bir yabancı girişi konusunda da şüpheleri olduğunu aktardı. Konuştuğu bazı büyük yatırımcıların da durumu açıklayamadığını bildiren ekonomist Güldem Atabay, borsaya girişin normal yabancı olmadığını söyledi. Bizim anladığımız yolların dışında paralar gelip de borsaya girmiş olabilir diyen Emrah Lafçı ise Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yatırım tavsiyesiyle ilgili aşağı gittiğinde insanlar para kaybederse ne olacak diye sordu. BIST 100 endeksi bir sene önce 1474 puandayken şimdi 3308 seviyelerinde. Yani son bir senedeki artış %124. Bu yaz aylarında ise hızlandı. Borsa küresel piyasaların resesyon ve enflasyon ikilemiyle negatif bir seyir izlediği Ağustos rekor üzerine rekor kırarak %22.33 değer kazancıyla son 13 yılın en iyi aylık performansını sergiledi. Son bir ayda yabancı yatırımcının girişi özellikle de bankacılık endeksinin hükümetin önlemlerinin karlılığı düşüreceği endişelerine rağmen hızlı bir ralliye girmesini sağladı. Pandemi döneminde net karını 5 kata kadar arttıran bankaların hisseleri yükselişe öncülük etti. Bu tabloyla coşan Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, borsaya yatırımı tavsiye ederek doğrudan yatırımlar ve çeşitli enstrümanlarla Türkiye'ye bir giriş olduğunu gözlüyoruz. Bunun yansıması nerede? BIST'te. BIST'e giren miktar 300 milyon doların üzerinde. Dünya güvenli bir liman arıyor ve Türkiye'de dünyada bu güvenli limanların başında geliyor demişti. Nebati, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlere 1-18 Ağustos arasında 13.6 milyar lira 750 milyon dolar yatırımcı girdiğini, yabancı yatırımcı girdiğini belirtti. Ancak BIST 100 endeksi dolar bazında 2013'teki rekorun gerisinde. Endeks Mayıs 2013'te dolar TL kuru 1.81 seviyesindeyken dolar bazında 5.10 sentlik seviyeyle rekor kırmıştı. Uzmanlar bu durumun sağlıksız olduğunu belirtiyor. Ekonomist Ağaoğlu, dolar bazında bir rekor yok.
Borsada aslında rekor denecek bir durumun olmadığını söylüyor. Rekor dediğimiz şeyler aslında nominal rekorlar. Yani gerçek değerini yansıtmıyor. Örneğin 1 ons altın 1700 dolar. Dolar 5 TL seviyesindeyken 1 ons altın 8500 lira ediyordu. Şimdi TL değer kaybetti ve ons altın 30 bin lirayı geçti. Yani bu durumda ons altın rekor kırmamıştır. TL değer kaybetmiştir. Borsa için de dolar bazında aynı şey geçerli. O yüzden bunlara rekor olarak bakamıyorum. Borsanın dolar bazında değeri 1.83. Biz 5.1'leri yaşamıştık. Bu durum servetimizin neredeyse 3'te 2'sini kaybettiğimiz anlamına geliyor. Borsanın enflasyona karşı küçük tasarruf sahiplerinin sığınabileceği yegane yerlerden olduğunu belirten Ağaoğlu, büyük yatırımcıların da bu durumu kullandığını ama yine de bunun büyük bir performans olmadığını söyledi. Ağaoğlu şunları ekledi. Gittikçe kendi içine kapanan piyasalarda olduğu gibi yerli yatırımcılar aralarında alıp satarak trafiği yukarı çekiyorlar. Benim gördüğüm bu. Açığa satışta da engeller var. Fiyat dengeleme mekanizmaları ortadan kalktığı için tek taraflı hareketler çok hızlı değişimler yaratabiliyor. Enflasyon böyle devam ettiği sürece borsanın yükseliş trendini koruyacağını belirten Ağaoğlu şöyle bir uyarı yapmayı da görev biliyorum diyor. Dolar uzun süredir yatar gidiyor. Bu yükselişler dolar bazında da kazançları arttırdı. Dolar bazında servetini saklayan birisi varsa %40-50 para kazanmış oluyor. Onlar da karlarını cebine koymak isteyebilir. O yüzden sürekli yukarı çıkacak demek normal olmaz. Ancak enflasyon arttıkça yükseliş trendi sürebilir. Yabancıların kalıcı geldiğinden emin değilim diyor Ağaoğlu. Yabancıların gerçekten yatırım yapmaları için önce tahvil piyasasına gelmeleri gerektiğini belirtiyor. Bir ülkenin para piyasasının gerçekten sağlıklı işleyip işlemediğini gösteren yer tahvil piyasasıdır. Ama bizim tahvil piyasalarımız kamu eliyle tuhaf bir şekilde çalışıyor. Enflasyonun %81 olduğu bir yerde bono faizi nasıl %15 olur? Bu makul ve mantıklı bir şey değil. O yüzden yabancıların kalıcı bir şekilde geldiğinden emin değilim dedi. Sürdürülebilir bir yabancı girişi konusunda şüphelerinin olduğunu bir kez daha altını çizerek eklemek istediğini belirtiyor.
Bu arada otomobil piyasasında da kafalar çok karışık. Enflasyondan korunmak için otomobile yönelen yatırımcılarla birlikte stokçuların ve yükselen dövizin etkisiyle de fiyatlar hızlı bir şekilde arttı geçtiğimiz bir yıl içinde. Son alınan 6 ay 6000 kilometre kararıyla işler iyice karıştı. Fiyat artışlarından yararlanmak amacıyla araç stoklayanlar son tarih 15 Eylül'e kadar ellerinden çıkarmaya çalışıyorlar. Kredi faizlerinin yüksekliği ve taksit sayısının düşük olması, araç fiyatlarının aşırı yükselmesi ve tüketicilerin alım gücünün düşmesiyle otomobil piyasasında bir yavaşlama görülmeye başlandı. Otomobil almak isteyen de satmak isteyen de şaşkın. Kimi otomotiv uzmanları döviz fiyatlarındaki artış ve enflasyon nedeniyle fiyatların düşmesinin imkansız olduğunu söylerken ihtiyacı olanların bir an önce alım yapmalarını öneriyor. Diğer bazı uzmanlar da fiyatlardaki aşırı artış, banka kredi faizlerinin yüksekliği, tüketicinin alım gücündeki aşınma nedeniyle en azından seçim dönemi öncesine kadar fiyatlarda önemli bir yükseliş olmayacağını söylüyor. Seçim dönemine doğru açılacak kredi muslukları, düşürülecek ÖTV matrahı ile araç alımının daha avantajlı olabileceğini söylüyor. Karar vermek zor.